Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir ürün inceleme videosunda daha beraberiz. Geçtiğimiz haftalarda A yüz bir'den bir alışveriş yaptık. Bu alışverişimiz bu sefer mutfak gereçlerine yönelik bir alışverişti. dört yüz doksan dokuz liraya Hascevher'den e, üçlü yemek tenceresi aldık. Toplamda altı parça, tencereler ve kapakları şeklinde altı parça ediyor arkadaşlar. E, bunu inceleyeceğiz. Bu genelde benim branşım olmayan bir konu. Çok anlamadığım bir konu ama gene de kendim bilgi topladım. Gerek çevremden gerek e, internet üzerinden. E, dilimin döndüğünce en azından ürünleri size göstererek anlatmaya çalışacağım. Bu geçtiğimiz haftaların bir aktüel ürünüydü. Şu an olmayabilir. Hani gene gidip bakarsınız, belki kalmış da olabilir. Ama ilerleyen zamanlarda bu tencereden gene gelirse en azından bir fikriniz olur diye düşünüyorum. Ya da başka bir yerde denk gelirseniz. Şimdi dilerseniz anlatalım bunu dilimiz döndüğünce. Gene videolar zincirine bir video daha eklemiş olalım farklı bir konuda. Videomuza geçelim. Kutumuzun dış yüzeyi, bir yüzeyi yani bu şekilde arkadaşlar. Hascevher Kumsal modeli bu arkadaşlar. on dört, on altı, on sekiz santimlik altı parçalık set olduğunu gösteriyor. Burada da internet sitesi yer alıyor. Bu internet sitesinden de diğer modellere bakabilirsiniz. Türk malıdır. E, gücünü ve potansiyelini keşfet şeklinde bir sloganları varmış arkadaşlar. İlk yüzey bu şekildeydi. Burada e, gene ürünün özellikleri hakkında bilgi vermiş. Hem İngilizcesini yazmışlar hem de Türkçesini yazmışlar. Kullanım kılavuzunu dikkatli okuyunuz şeklinde bir uyarı mevcut. Burada da çeşitli sembollerle e, ifade etmiş. Bu sembollerin de anlamları mevcuttur kullanım kılavuzunda. Özelliklerine gelirsek on sekize on paslanmaz çelik. E, diğer özelliklerine gelirsek burada bir takım uyarılarda da bulunmuşlar. İşte susuz ve yağsız pişirmeler için uygundur diyor mesela. E, susuz ve yağsız olarak içinde gıda maddesi olmadan ocak üzerinde uzun süre bırakmayınız diyor. Temizlik esnasında sert metal fırça kullanmayınız. Bulaşık makinesinde temizlenebilir diyor. Bir takım özelliklerden burada bahsetmiş. Ee, bu yüzey de bu şekildeydi. Başka buralar aynıymış. Buraya da hemen hemen aynı şeyleri yazmışlar. Ee, ürünün özellikleri, ee, internet adresi ve WhatsApp'tan ulaşabileceğiniz bir numaraya değinmişler arkadaşlar. Evet, kutuyu açalım bir. Ürünü görelim bir. Şu şekilde.
Bu küçük boy tencere kapağımız çıkıyor. Bir adet içinden ilk başta. Şu şekilde buhar çıkışı için bir e, delik yapılmış. E, gördüğünüz gibi yıldız uçlu tornavidalı kapağı mevcut. Kapağın kulpunu değiştirmek istersiniz diye. Şurada plastik bir contası mevcut. Kulpumuz da çelik arkadaşlar. Tenceremiz e, genel özelliklerinde zaten çelik olduğunu belirtmişlerdi. Bu küçük boyun kapağı, orta boyunmuş. Bu orta boyun kapağıymış bu arada arkadaşlar. Bu küçük boyun kapağıymış. Açtıktan sonra fark ettim. Ee, bunda da aynı şekilde çelik e, kulp mevcut. Aynı şekilde yanları çelik, cam kapak ve buhar çıkışı için bir delik mevcut. Bu da büyük büyük boyunun şeyi, kapağı. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Zaten hani açtıkça fark ortaya çıkıyor. Yani ben açtıktan sonra fark ettim hepsini. Tencerelerimize geçelim. Şunları bir kaldırayım. Bu kapakları buradan alıyorum. İlk başta küçük boy tenceremiz çıkıyor karşımıza. Tenceremiz, küçük boy tenceremiz bu şekilde arkadaşlar. Kulplarımız çelik. Ee, altı bu şekilde. Buraya markalarını basmışlar. Kendi markalarını Made in Türkiye, Türkiye, <laughs> Made in Türkiye yazısını yazmışlar. Ee, içi bu şekilde. Derinliğini ölçeceğim şimdi. Şöyle yaklaşık sekiz buçuk sekiz buçuk santim falan bir derinliği var. Yanlış ölçmüyorsam. Evet. sekiz buçuk diyebiliriz. sekiz buçuk santim bir derinliği mevcut tenceremizin. Gayet hoş. Tek kişilik olabilir ya bu. Ee, buraya da gene bak Hascevher diye yazmışlar. Şuraya. Tek kişilik ya da işte iki kişilik. Bekar işi ya bu. Güzel bir tencere. Küçük bir tencere. Kapağını da şöyle kapattığımda gayet güzel duruyor. Hanım ablalar beni izlerken eleştirmeyin abi. Yemekle pek alakam olmadığı için pek detaylı anlatamıyor olabilirim bu işi. Ee, siz gene eksiğim gediğim varsa altına yazarsınız bunu. İlk tencerem bu şekildeydi. İkincisine geçiyorum.
Bu orta boy olan. Şöyle içine şey koymuşlar. Bu güzel patlatması hoş olan poşetten koymuşlar. Ee, genel olarak aynı arkadaşlar. Burada işte yazısı mevcut. Altında markalarını basmışlar. Ee, gene burada bir kalın çelik bir yüzey daha mevcut. Derinliğini ölçeceğim şimdi. Hatta bu plastiği koyarak ölçeyim de. Bu da bunun derinliği de yaklaşık e, dokuz santim falan sanırım. dokuz dokuz buçuk diyebiliriz yani derinliği. Evet, dokuz buçuk civarı. Bunun derinliği de, bu tenceremizin derinliği de dokuz buçukmuş. Bunun da kapağı bu şekilde. Güzel. Bu da yaklaşık iki kişilik, üç kişilik olabilir sanırım yemek. Son ve büyük tenceremize geçiyorum. Yani şimdi piyasada tencere fiyatları olarak bence bu gayet ekonomik yani fiyat olarak e, kullanabileceğiniz bir ürün. E, içinden bakın şeyleri çıktı. E, online sipariş için yazmışlar. yüz elli T L ve alışverişinize kargo bedava diyor. E, WhatsApp numarası vermiş. İnter- internet sitesi ve tüm sosyal medya adreslerinin e, linklerini, şeylerini vermişler. Kullanıcı adlarını. E, burada diğer ürünlerinin tanıtımı ve tencerelerin nasıl temizleneceğine dair detaylar vermişler. Kalıcı lekelerin temizliğinde sirke ve limon kullanınız diyor. Gerekli önlemlerden bahsetmiş burada madde madde. Şu an hepsini tek tek okumayacağım ama buradan videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Burada diğer e, özelliklerden, diğer tencerelerinden bahsetmişler. Safir serisi varmış. İşte başka bir seriden daha bahsetmişler. Lotus serisi varmış. Burada santimlerine kadar, boylarına kadar aslında yazmışlar yani hepsini. Ee, düdüklü tencereden bahsetmişler. Diğer bir düdüklü tencereleri ve çaydanlık takımları varmış. Bunlardan bahsetmişler. Ee, burada cezve takımları, sütlük, e, diğer ürünlerine de bu katalogda kısaca yer vermişler diyebiliriz. Arkasına da geçtiğimde gene diğer ürünlerinden bahsetmişler. Pankek tavası. Yani her çeşit ürün yapmışlar ya. Gördüğünüz gibi.
Evet, bu böyleydi. Bu bir tanıtım kılavuzuymuş. Ve buradan da garanti belgesi çıkıyor arkadaşlar. Gene internet adresleri mevcut. Garanti belgesi bakın. Garanti süresi iki yıldır diyor. Azami tamir süresi yirmi iş günüdür diyor. İşte garanti şartlarını sıralamış. Tabii ki bu e, kullanıcı kaynaklı hatalarda e, bildiğiniz gibi hiçbir üründe, sadece bu ürün için demiyorum, garanti kapsamına girmez. İşte gene temizleme ve bakımına değinmişler burada ürünlerin. Dilerseniz videoyu durdurup buraları okuyabilirsiniz tekrardan. Kullanım kılavuzu da bu şekildeydi. Şimdi bunun da bir derinliğini ben ölçüyorum en dipten. Bu da yaklaşık on santim diyebiliriz herhalde ya. dokuz buçuk on santim falan. Yani bundan büyük olduğuna göre. Bu da böyleydi. Bunun kapağı da bu şekildeydi. Ürünlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Yemeklerden çok anlamayan bir birey olarak bu tencereler benim işimi görür. Yani ben kullanacak olsam. Kullanacak olsam işimi görür. Yani sizin de işinizi göreceğini düşünüyorum arkadaşlar. İş görecek bir tencere arkadaşlar. Böyleydi yani. beş yüz lira düz hesap bu tencerelerimiz. Ee, bu konuda anlatacaklarım bu kadar. Eksik gediğim olduysa, bir kusurum olduysa bu, bunlar hakkında e, şunu yanlış söyledin diyorsanız e, yorum kısmında belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Her konuda artık ne isteğiniz varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ee, o konuda da videolar çekmeye çalışırız. Elimizden geldiğince farklı konularda tanıtım videoları olsun, bilgilendirme videoları olsun, oyun videoları olsun çekmeye çalışıyoruz. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.